Boncuğum, eşittin he? Bak, başımıza ne oyunlar gelibdi. Sarı Kara Fatma bu defa Kemal'ı ele getmek için çok gererli he? Kemal abin de merak eyleme, fikirleşip bir yolunu taparık dedi. Demeli elime pul verip beni boşayacak. Ah Boncuk, boşuna demeyipler. Yetim kuzudan koç olmaz diye he? Biz özümüzü bu evlilik oyunun içine çok sokuptu he?
Hah. Gel bakalım. Gel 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 gel. Ha? Otur şöyle. Üstad. Şöyle adabı maşiyetinde otur şerefim. Ha? Kumanda neredeymiş bakayım? Şurada. Şöyle sana hangisini istersin? Bir çizgi film kanalı da açtık mı? Hah. Oldu. Tamamdır. Oh hadi şerefim. Oh. Görüşürsün sonra anneciğinle. Tamam mı güzel çocuğum? Ah üstad. Hazırım.
Ah, bu nedir ki böyle? Bu geribe kadın kimdi? Bu uşağı kimdi? Uşağı, sen kimdin?
Efendim, efendim, efendim. Çok özürler diliyorum efendim. Kusura bakmayınız. Pür telaşımdan size kendimi takdim etmeyi unuttum.
Rica eylerim. Ben de merak eyledim bu kadın kimdi böyle diye. Kaşki soruşsaydın diye fikirleştim özüme.
Makbule geçer.
Rica eylerim efendim, mühim değil.
Makbule geçer efendim.
Mühim değil.
<laughs> Makbule geçer diyorum.
Hanımefendi, ben de mühim değil deyirəm efendim.
<laughs> Efendim, ismim Makbule Geçer.
<laughs> Ha ha, üzür istəyirəm. İsminiz Makbule Geçerdi he?
Tabii ki ses sanatçısı Makbule Geçer.
Ya mahnı okuyansız.
O dediğinizi anlayamadım efendim ama nacizane az solist sanatçısıyım. Eh, gönül telini titretecek namelere ses vermeye çalışıyorum. Peki ya siz?
Vallahi ben de bazen mutfakta yemek pişiren de böyle evlenirim, evlenirim, el çekin benden diye mahnı okuyabilirim yani. Benim de sesim yaxşıdır he.
Ben isminizi sormuştum.
Ah, üzür istəyirəm. E, benim de adım Cazibe'dir. Yani Cazibe Kükreyen'di. Yani indilik Cazibe Kükreyen'di.
Efendim, efendim?
Yok bir şey. E, adım Cazibe'dir deyirəm. Cazibe benim adım.
Fevkaladenin de fevkinde bir isim efendim. Ee, aksanı anlayamadım.
Ha, mən Azərbaycanlıyam.
Ah, çok severim ben Azerbaycanlıları. Benim de eniştem Berlin'de. Orada oturuyor. <laughs> Neyse efendim, biz e, sizin apartmanınıza yeni taşındık da... oğlumu, Şeref'imi bir iki saatliğine size bırakabilir miyim diyecektim.
Aa, elbette ki bırakabilirsiniz. Ben ona bakarım.
Ah, siz ona çizgi film açın yeter. Çişini bile yapmayı unutursa.
Ah, <laughs> öyle mi? Uşağın adı nedir?
Ah, Şeref. Şeref sizin oğlu, Şeref. O yüzden adını Şeref koyduk efendim.
Şşt, sen ne şirin balacasan hele, he Şeref?
Daha konuşacak çok uzun vakitlerimiz olacak sizinle. Biz izninizi rica ediyoruz efendim.
Elbette ki, elbette ki.
Üstadım. Yaman ayrılık, her bir dertten ağlar. Yaman ayrılık, ayrılık.
Ay yazıktı. Bu kadını da kocası atıptı he. Kemal beni boşayandan sonra ben de böyle aklımı ittirirsem. Şşt, Şeref. Sene börek pişiremeyersen he. He?
Şimdi sen bu Simge ile evlendiğin zaman Hulusi Bey otomatik olarak seni işten kovacak ya. Şimdi diyorum ki bu senden açılan pozisyon hani bak. Bir şey.
Tabii tabii tabii. Hulusi Bey beni kovacak, benim koltuğuma da seni oturtacak değil mi? Al! Deli! Beni kovunca adam seni de kovacak. Deli misin sen?
Ne? Kemal! Oğlum bak! A- a- adam gibi işini şey yapar. Eyvah! Kemal! Ne yapacağız oğlum? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bir şeyler yapmamız lazım. Bittim ben ya.
Ne oldu? Ne oldu? Yumurta dayandı, panik başladı değil mi? Ya gördün mü? Artist! Bittim ben ya. Hem işim gitti, hem cazibe gitti. Ah be Simge ya, ah be cazibe be, of!
Ah be Simge ya. Ah be Cazibe ya. Of of. Ama. Pardon. Şey yapma. Çok moralim bozuldu be Kemal.
Elimde valizim İstanbul.
Bul, ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.